İlk önce dur şu Finals'a bakalım. Bir dakikalık video çünkü. Bu oyun çok güzel olacak bence ya. Ben bu oyun çok güzel olacağını düşünüyorum bu arada. Bana çok güzel bir vibe geliyor bu oyun. Multi bu. Eski DICE'da çalışan eski ekip yaptı bu oyunu. Battlefield'da çalışan. Yani Battle Royale gibi ama tam Battle Royale'de değil. Amaç yani üçlü takımlar halinde şehre düşüyorsun ama amaç herkesi öldürmek değil, parayı alıp kaçmak. Fikir güzel. DMZ gibi. Oyun bedava yok. Free to play. Downgrade aldım. Yok, bu oyun içi görüntü. Yani bunun in-game görüntüleri çıktı yani. Böyle gözüküyor oyun. Ki zaten çok da iyi gözükmüyor ki. Hani böyle normal avaraj bir oyun gibi gözüküyor. Yani öyle absürt bir şey yok. Patlama efektleri çok iyi sadece. Ama çok zevkli gözüküyor ya. Allah için. Oyundaki her şey çok iyi gözüküyor. İşte 7 Mart'ta da Close Beta'sı başlıyormuş. Şu anda gidip Close Beta'sına playtest'e başvurabilirsiniz. Bu çok güzel gözüküyor. Bu acayip güzel gözüküyor. Şimdi güzel gözükmeyen başka bir şeye geldik. Abi ben bunun iyi olmasını çok istiyorum. Olmayacak. Ya, dün bunu bak izlemedik yayındayken. Ben yayından sonra bu sabah izledim. 3 partide izleyebildim. O kadar sıkıldım.
Let's bust something up.
Beğenemiyorum yani, olmuyor abi. Çok üzücü bir şey yani.
Oh, you know what? Hold on a sec. Hello, Brainiac. Is it happening now?
Fortnite değil bu arada. Fortnite ile alakası yok direkt.
Great. You will have Luthor ASAP. Good news! You want Luthor, all you have to do is come and get him.
Ya şey de çok üzücü. Karakterler inanılmaz güzel gözüküyor. Yani oyunda oyunun kendisi dışında her şey çok güzel gözüküyor. Ama oyunun kendisi kötü. <laughs> Hani böyle tam böyle. Yani oyunun kendisi cidden mor balon patlatıyorsun.
Task Force X, what the hell was that?
Flash is alive.
And he has Luthor.
One damn thing at a time! That artillery is gonna wreak havoc on our front line. If there's a snowball's chance in hell you can destroy it, I expect you to, no matter the cost. Are we clear?
Yeah. We're the snowball.
Time to light them all up.
Incoming, Holly!
Ama oyunda bir şey öveceğim. Karakterlerin hareketleri çok güzel gözüküyor. Gameplay açısından. Traverse, hani sağdan sola koşma, o mükemmel gözüküyor. Acayip serbest bırakmışlar. Karakterler mantık uçuyor abi, uçabiliyor. Akıcı, müthiş bir şey. Ama gameplay çok sıkıcı.
Out of my way.
Guess Quinn ain't holding anything back for later.
Hold my beer, guys. Let's dance! Ah! <laughs> That's gonna leave a mark.
Bir de şey çok sıkıcı duruyor. Bilmiyorum yani, inşallah iyi ol.
Focus on firing on this tank.
Bak diyorum ya, ben Rocksteady'yi çok seviyorum.
Why do we never get reinforcements?
İyi olsun diye çok istiyorum ama şu benim çok tankta mor şeyi vurmak yani abi bir kere yaptım, iki kere yaptığım anda sıkılırım. Çok sıkıcı. Çok sıkıcı amına koyayım. Yani içimden geçti böyle, aman Allah'ım. Çok sıkıcı abi. Hani 50 yıl sıkacağım ve tank ölmeyecek, sonra ölünce oh diyeceğim ama yani Mesela benim Harry Potter'ı sevmemin sebebi oydu. Harry Potter'da yani Hogwarts'ın oyununda limitasyon yoktu. Mesela Batman de o yüzden güzeldi abi. Batman oyununda da karakterin OP'tu. Çünkü bu süper kahramanlar, süper kötüler OP arkadaşlar. Bunu kabullenelim. Ben OP'luğu yaşamak için oynuyorum. Avaraj bir adamı oynamak için yaşamıyorum. Sikimde değil. O zaman Call of Duty oynarım abi. Avaraj bir asker oynamak istesem. Ben orada yani kırık bir şey oynamak istiyorum. 50 kere tanka sıkıp ölmemesini beklemeyi istemiyorum yani.
Love explosions.
Up high.
Baksana ya. Her şeyde mor.
Incoming.
Send this chopper flying!
Ya anlıyorum, Brainiac gelmiş, bunların hepsini şey ele geçirmiş de yani.
Roger that, Quinn. Eyes up. We got more company. Go, Shark, go.
Senseless violence. Love it.
4K'sı yok mu ya bunun?
Nail that weak spot, squad.
No worries. Boom, job done.
You came through, Boomer.
Just call me the pinball wizard. Unstoppable!
Bir de mesela
Quinn, there's more of them.
Thank you!
ya oyunu dengelemek açısından, çünkü hangi karakterlerle oyun live service, game as a live service bu arada. Kendileri söylemiyor bunu ama oyun game as a live service. Hani kendileri kasti söylemiyor. Çünkü live service oyunların hepsi kapanıyor. 3 kişi oyun dışında. O yüzden hiçbir zaman live service demediler ama oyun live service. Aslında da başka şeylerini de göreceğiz hani menülerini falan. Hani full live service oyun. Single oynayabiliyorsun da bot oluyor 3 tane yanında. Yani, evet mesela single oynayacakken bile internet bağlantısı istiyor. O da Game as a Live Service oluyor. <laughs> 4 kişi co-op oynayabiliyorsun. 4 kişiye kadar co-op oynayabiliyorsun. Single oynadığında da 3'ü de yanında geliyor her zaman. Neyse. Mesela abi hepsini hani her karakter için özel şey kasmamak için şey yapmışlar. Herkeste aynı karakter slot itemları olması gerektiği için, çünkü Game as a Live Service, hepsini farklı yaparlarsa çok fazla item üretmek zorunda kalırlar.
King Shark bile elinde minigun'la dolaşıyor abi. Yani adamın bütün olayı adamı ısırmak olan bir herif. Hani full melee tank olması gereken bir karakter. Shotgun'ı alıp böyle şey minigun alıp brrrr diye tarıyor. Hani Harley Quinn de mantıklı, tamam, manyak çünkü. Ama yani King Shark'la ne alaka abi?
Die already!
Ha inşallah bu laflarımı yerim.
Guys, this one won't die
Destiny gibi 10 üzerinden 10 bir live service olur. Tutar. Oynarım çünkü gide akar yani iyi olursa. Ama hiç de olacağını düşünmüyorum yani.
already!
Killing it out there, Harl! Come on!
<laughs> Here comes the boom!
Huge target. Get on it now.
Rising like a wave!
<laughs> This is a chance!
Boom!
<laughs> Ouch!
I love our escapades.
Bu ekip Gotham Knights yapsa nasıl olur? Zaten evrende hakimler. Zaten bu Gotham Knights aslında. Ya aynı evrende geçiyor bu arada. Arkhamverse'de geçiyor. Yani Arkham'ın hikayesinin devamı bu. Sadece Gotham'da değil de şeyde geçiyor. Metropolis'te geçiyor. Gotham Knights Arkhamverse'de geçmiyor. Bu geçiyor. Çağlar çok şu bu arada kıyımlı kim bilenmiş canımsın. En iyi haberem sana hoş geldin. Batman ölü.
So, how'd the whole taking down the Flash thing go?
Batman ölü. Batman yok zaten bu oyunda.
Still in play? Now get out of my way.
Gerçi Batman var mı lan bunda?
I have work to do.
Varsa da başka bir şey getiriyorlardır bir şekilde.
Well, hey there, sleepyhead. We've got an interrogation to get back to. You think I'm just gonna let you walk away? And tell these guys everything you know?
Ama çok iyi oğlum.
<laughs> You think they can stop us?
Flash'a bak ya. Çok iyi yani.
Pathetic.
Fikir çok iyi.
Pathetic? At least I'm not a big hero turned stooge for a spaceman!
Cutscene'ler de çok iyi. Gameplay çok kötü.
<laughs> Okay, Boomerang. You want to see what a real hero can do? I'll show you.
Sapla.
Flash, how do I stop this? Please, tell me how.
You have to kill us, Diana. We have to die to save the world.
Zor. Oyunun işi zor. Yani Allah için niye zor zaten? Yani oyunun çıktığı aralığı konuşmak istiyorum. Oyun Zelda ile Diablo 4 arasında çıkıyor bir de. Hani tam bir Zot Resort. Hani bundan 2 hafta sonra filan Diablo 4 çıkıyor. Bir ay önce de Zelda çıkıyor. Hani <laughs> tam bir yani kader ya inşallah yani. Ya diyorum ya yani inşallah iyi olur. Çok isterim. Çünkü yani Rocksteady çok iyi oyun yapan bir firma. Şu ana kadar sıçmamış bir firma. Her şeyin bir ilki var gibi geliyor ama. Dur bak şurada da şey vardı.
In the story and telling it from the villain's point. We've always seen Batman's perspective on this world, and we thought it'd be really fun and enjoyable to see this universe, but through the
In kind of barely controlled ways. The feeling of swinging and the momentum and the kind of physicality of it, and trying to keep that momentum going and use that to go over buildings or swing under bridges and chain that into kind of the grapple mechanic that she's got.
Bak evet bunlar çok güzel. Yani Spider-Man oyunu gibi ya movement çok iyi oğlum oyunun.
It just feels spot on.
I'm a freaking
Ya oyunun hareket animasyonları, hareket yani şey o neydi? Onun şeyin ismi. Locomotion sistemi çok çok iyi.
superstar.
Deadshot has the iconic Deadshot look, but with a Rocksteady twist. He's got a real swagger to him. And in this game, he can also hover with his jetpack.
Ama turuncu memelere sıkıyorsun oyunda.
He's super
Bütün oyun boyunca turuncu memelere sıkıyorsun. Turuncu demişim. Mor memelere sıkıyorsun ya. Bütün oyunun amacı mor memeye sıkmak abi.
precise. He uses sniper rifles, assault rifles, and pistols, and they all fit with his sort of the fantasy of playing as Deadshot as this master assassin.
Yani
Are you on Team Waller or Team Get the Hell Out of This Mess?
bilmiyorum, zevkli değilmiş gibi geliyor bana yani.
King Shark, to me, as a person is, well, as a fish, is this incredible character who's super well-read and super well-to-do, and I'm sure could smash an operatic performance.
Baksana King Shark niye MG ile sıkıyor abi insanlara?
Actually, I'm the son of a god.
It is my shame to suffer mortals and their buffoonery.
But also doesn't really know simple words or simple things that are going on. I think that's brilliant.
In terms of combat, he is a brute. He is a tank character.
Ha, evet, evet.
He can take more damage. His abilities all lean into the fact that he wants to get in a bit more close and personal.
Tank ama değil.
He's the fastest melee character.
Captain Boomerang's got his Gauntlet that he can use together with his boomerang.
Ama pistolle sıkıyor.
He can throw it to any point in space and speed force to that point along the walls, along the floor, wherever he wants to go.
Oy.
You can use that to get up close, dodge around in midair, taking out the enemies, and then scarper because he doesn't want to stick around.
Don't worry, guys.
Ya fikirlerin hepsi çok güzel. Murat hemen abone ol. Abi şey çok yani potansiyelini görüp Game as a Live Service'e harcandığını görünce çok üzülüyorsun. Çünkü sen istediğin kadar cool hareket yap. Oradaki herife vurduğun damage sayısı yerde çıkardığın item'a bağlı olacak ya. Yani
The DC lore are the support squad.
Piss off, Widow.
You have Penguin, the arms dealer.
You're making guns for us now, Birdbrain.
But also some new faces. Hack, who is a digital ghost that is helping the squad both navigate the world but also upgrade their neck bombs.
That's a big adrenaline spike your nice bomb sending out.
Bunlar isteyerek live service yapıyorlar. Büyük ihtimalle.
And then finally we have Gizmo, who is helping the squad with insane vehicle creations that let you blow shit up.
Galatasaray'ı tutan bir tane Path of Exile var ustam. Destiny diye bir gerçeklik var. Yani en büyüğü onun tutan.
Metropolis is your playground. You're going to get to meet different characters, different villains, and you really get to see these cool, iconic locations.
Being the city of tomorrow
Yani şu anda piyasanın en büyük Game as a Live servisi Destiny direkt. Ki yani Destiny'nin ne kadar büyük olduğunu şöyle anlatayım. Sony Destiny'yi, daha doğrusu Bungie'yi sadece ve sadece Game as a Live Service'i anlatabilsin diye aldılar. Yani tamamen Game as a Live Service mantığını kendi stüdyolarına aktarabilsin, o mentorluk yapabilsin diye aldılar herifleri.
Contrast with Gotham City, which is very dirty, it's always raining, and that contrast with like a city that's very grand, it's very clean, it's very functional.
The huge difference between Metropolis and Gotham is that Metropolis really acknowledge and really trusts Superman.
Yaptım. Daha yeni aldılar ustam, daha. Daha bekle, bir sene olmadı daha.
So there is a lot of statues to thank Superman for everything he's done for the city.
You're getting to see Metropolis through the villains' eyes. You're getting to experience this world and traverse through this world as the villains.
Greetings, Metropolis!
Süper kahraman oyunların live service tutması zor. Evet zor işte. Ya şey yüzden zor abi. Bilmiyorum siz nasıl düşünüyorsunuz da hani kötü oyunlarda, kötü karakterler, yani süper kahraman, hani DC Marvel oyunlarında kahramanları zaten biliyorsun. Şey biliyorsun, kahramanların yaptığı bir şey var.
Ünlü oldukları belli skill'ler var. Belli silahlar var. Bunların dışına çıktığın zaman benimseyemiyorsun çünkü bildiğin karakter o değil. Yani mesela şey çok aptalca geliyor. Game as a Live Service'da hani böyle yeni armor giymek zorundasın. Yeni işte shoulder pad giyiyorsun. Yeni kafalık giyiyorsun. Yeni armor giyiyorsun. Yeni pantolon giyiyorsun. Yeni silah takıyorsun. Şimdi Hulk'a yeni omurilik takmak aptalca bir şeymiş gibi geliyor. Çünkü öyle. Hani Avengers oyununda öyleydi bilmiyorsanız. Omurilik takıyordun herife yeni. Daha gelişmiş omurilik falan. Yani zaten bildiğim bir karakter. Bu karaktere üzerine bir şey ekleyemezsin. Komik geliyor. Burada belki tutabilir. Çünkü burada kötü karakterlerin genellikle mesela hani Boomerang'ı değiştirmek dışında hani kötü karakterlerde süper kahramanlar kadar ekstra böyle hani seçtikleri karakterlerde silah değiştirebilen karakterler ya King Shark dışında. Çünkü yani Kaptan Boomerang olsun, işte Harley Quinn olsun, Deadshot olsun, bunların hepsi silah kullanan ve ekstra armor bilmem ne giyen kişiler. Hani o yer belki. Hala işte o yüzden %1'lik bir umut tutuyorum. King Shark'ı dışarıda bırakarak. <laughs> Ama yani o yüzden dediğim gibi bence tutmuyor süper kahraman oyunları Game as a Live Service. Çünkü bir adamdan beklediğin şey zaten var.
So the core ability that everything wraps around in Suicide Squad is your traversal. How that works with combat is you're chaining your combat moves together with those traversal moves, and the combat encounters are all designed to push and pull you around the environment in a battlefield that's constantly changing, working out how to use all your different weapons, your guns, your melee attacks, and how to use them all to your best advantage to control the chaos and come out victorious.
Baksana abi, çok garip yani. <laughs> Havaya zıplayıp uçan King Shark ve minigunla sıkıyor. Hani çok garip.
What's awesome about gunplay is the variety.
Forest var bugün, yes.
So there's 6 core types of weapon families. We've got assault rifles, SMGs, sniper rifles, shotguns, miniguns, and pistols. There's added variety from weapon manufacturers.
There's LexCorp weapons, there's GCPD weapons, there's Armortech weapons. Later on in the game, we also have gear sets. The gear sets are villain themed. For example, if you have a Bane gear set and you trigger his buffs in the game, some of it will have the Bane drums and you'll be like, Bane, and like boom, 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 and then there's like green smoke and you trigger all kind of effects. So you're basically taking the essence of the villain, you're bringing it into the game.
O fikir güzelmiş. Ama yine de.
Each character has a power level in the game that we call gear score. As you acquire new
Ya işte Game as a Live Service klasik yani, bir şey değiştirmiyor abi. Destiny. Division.
Yani diyorum ya, yani adamlar Game as a Live Service demiyorlar ama Game as a Service demiyorlar ama Game as a Service bu oyun. Yani bayağı dümdüz Game as a Service abi. Destiny Division bu oyun. Anthem veya.
Gear in the game, your gear score goes up. And as that number goes up, it means that you can take on much harder missions. As part of this progression journey, you will unlock more and more builds, more and more ways to customize your character to really fit the way you want to play.
Every firearm in our game is upgradable. So in Suicide Squad Kill the Justice League, you're gonna get lots of choice to use the weapons that you need and to complete your missions, but most importantly, you will be able
Aa, ne kadar güzel setmiş. Öldürdükten sonra alıyoruz herhalde.
to customize your squad to be whatever you like.
You can wear whatever you want, any of the outfits you can.
Bir de şöyle bir şeyin gerçek olacağını da biliyoruz. Şimdi bunun store'u var zaten. Tepede gözüküyor. Mesela şöyle cool kıyafetler gördük ya. Bundan daha cool kıyafetleri sen oyun içinde bok alırsın. Store'dan parayla alacaksın.
To be whatever you like.
You can wear whatever you want,
Battle Pass'te bile olmayacak. Battle Pass'te sadece 100 level'da bir tane cool olacak ama ondan 5 kat daha cool'u store'da.
any of the outfits. You can be running around in your asylum jail outfit and still have like the best gear score ever.
I like it.
Our game is a 1 to 4 player co-op experience, which means that all the missions in the game have been designed to support solo play, playing with a friend, two friends, or three friends.
For the single player fans, you can play in single player with bots filling in the role of the squad, so you still feel like you're part of a team, and you can switch them if you want. I'm going to try King Shark now, or we can say, well, I think Harley would be a better fit for this
Ya en azından onu yapmışlar. Çünkü Avengers'ta benim hatırladığım kadarıyla, yanlış hatırlıyorsam söyleyin. Karakterler aslında değişemiyordun diye hatırlıyorum. Yo, değişiyorsun. Pardon. Değişebiliyor muydun? Değişemiyordun galiba. Çok oldu oynayalı. Oyun içi değişemiyordun değil mi? Değil mi? Ben de öyle hatırlıyorum. Çok oldu, o yüzden %100 emin değilim. Oyun esnasında değişemiyordun. Bunda en azından değişebiliyor musun?
mission. So I'm going to switch over and I'm going to try her out.
But if you really want to tear it up, going in with a full group of four lets you experience the full mayhem the Suicide Squad has to offer.
And you get to really experience the dynamics between how you can all play together in different play styles in order to take on Brainiac and the Justice League.
All the fun is right here.
When the
Bir de şu çok zor abi bu tür oyunlarda. Senden başka 3 tane 70 dolar verecek adamı Türkiye'yi bırak yurt dışında bulmak da çok zor. Hani bir kere 4 arkadaşın olması mucize gibi bir şey. Hani biri geçtim, 3 tane daha arkadaşın olacak. İmkanı yok. Saçma bir kere ya.
Hadi diyelim bir şey oldu. 3 arkadaşım var. Bu üçünün de 70 dolara bu oyunu verecek kadar gaza gelmiş olması lazım. İmkanı yok. Hadi gaza geldi diyelim. Tamam. Onu da oldu. Bir de bunların 70 dolar olmasına ihtiyacı var. Orada tamamen kopuyor. Hadi bunların hepsi oldu. Tamam. Hadi bunların hepsi oldu. Tamam, okeyiz. Aynı anda sen bu ağlara yazdıktan sonra ağlar gelin başlıyoruz beraber hikaye devam edeceğiz dediğinde birisinin 5 dakikaya geliyorum gibi bir yalan söylememesi lazım. Yani çünkü onun 5 dakika olmadığını buradaki herkes biliyor. Üstüme alındım. Alın. <laughs> Ben bir şey demedim. Hem çağırdım hem 5 dakikaya geliyorum deyip gelmedim. Let's go. <laughs>
Story's done, your experience doesn't end there. Rocksteady will continue its legacy of supporting the game after its launch.
We're going to deliver lots of new content to our players.
Neyse aynen Game Pass'e gelince oynarız.
We're going to have new playable characters, new weapons, and new missions.
Game Pass'e de gelmez bu arada bu. PlayStation Plus'a gelir.
For players who like to customize their looks, we'll offer a battle pass that only contains cosmetic items. There's just going to be so much for the players to enjoy.
Just picture it. Harley Quinn kills the Justice League.
If you like story games, if you like RPG elements, if you like co-op games, if you like customizing your characters, if you want to play as a badass, this game kind of has it all.
It's very fast-paced, it's really colorful, it's loud and unapologetic and in your face, and it's going to be really, really fun.
Oyunda ciddi opsiyon sıkıntı olacakmış. Ben de o konuda hiç sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Hey, Metropolis! Do you like live executions? Well, don't touch that dial, or I'll break your fingers.
Yani ben diyorum ya inanılmaz çalışacağını düşünüyorum. Hiçbir teknik problemi olmayacak. Oyunun kendisi problemi olacak. Bence. Hocam o grafikler 2015. Arkadaşlar ben bu grafikçileri cidden anlayamıyorum. Yani 480p'de falan izliyor herkes galiba. İmkanı yok. Körsünüz amına koyayım. Başka bir ihtimal yok bu oyuna. 2000 ya ekran kartın yok büyük ihtimalle. İhtimali yok. Yani oyuna bak sabahtan beri gömüyorum. Daha da gömerim. Grafiğe de kötü deme anasını satayım. Yuh. Ya cidden sabahtan akşama kadar gömüyorum oyuna. Hemen abone olun.